Sen İngilizce biliyor musun hiç?
Biliyorum.
Ne biliyorsun İngilizce?
Motherfucker.
Ha? Kızım saçmalama. Aynı annemiz var. Sen saçma ne diyorsun sen? Anne, ne demek o biliyor musun?
Biliyorum.
Ne demek?
Anneniz kim?
Anneniz kim mi? Tövbe. Sen nereli?
Aa ben.
Yıldızım. Sen 20 yıldır işte tavşan, işte dazı. Tavşan kaç, dazı tut oynayacak. Sen kaçacaksın, o kovalayacak. O kovalayacak, sen kaçacaksın. Çaktın.
Ya yüz vermeyince küserse bağ? Ya kovalamaktan yorulursa?
Yo, Kuzey seni almadan yorulmaz. Kaf Dağı'na da kaçsan gelir bulur seni.
Eh.
Biri yetmez ikincisi olsun. İki yetmez üçüncüsü olsun.
Hayır olmasın.
Hayvanlarla konuşabiliyor musun?
Efendim?
Ben de bir şey beğendim, alalım mı?
Alalım tabii kızım, ne beğendin?
Ver canım.
Ben sana aşık olduğumda 15 yaşındaydım. Geceleri seni düşünüp uykusuz kaldım. Sen bana sevgilim dediğinde, elimi tuttuğunda ayaklarım mutluluktan yerden kesildi. Nefes alamadım. Ama sen gittin Ali.